E, alo alo da <laughs> alo alo da hiçbir şey görünmüyor ki. Ah, böyle böyle birazcık görünüyor. Merhaba merhaba.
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 Arkadaşlar biz gene Elif'in videosunu yapıyoruz. Bu videoya böyle başlamak gerekiyormuş. Böyle başlarsak daha güzel olacakmış. Neden Elif daha güzel olacak?
Çünkü
Çünkü Elif geyik oldu. Ne oldun Elif? Geyik oldu.
İbini sıkıyor.
Evet ve onun ışık var. Onun için böyle başlamak lazımmış.
Anne yapıyor.
Anne, <laughs> evet maalesef annenin yok. Zavallı anneninkinin ışığı yok.
Anne zıplıyor.
Dur bakalım şimdi dur. Açayım bu ışıkları da gösterelim arkadaşlara neymiş bu.
Anne zıplıyor. Anne biz bugün benim şey yapacağız.
Peynir challenge yapacağız değil mi?
Bu anne fikri.
Evet. Anne, peynir challenge annenin fikri ama bunlar da Elif'in fikri arkadaşlar. <laughs> Bunları takmak gerekiyormuş. Çok güzel olacakmış. Bilmiyorum çok mu güzel oldu. Ama Elif harbiden geyiğe benzedi. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
İ o i o.
İ O İ.
Ne yapıyoruz şimdi? Peynir challenge arkadaşlar.
Evet, edeceğiz.
Alışveriş videomuzu izlemişsinizdir. Bir sürü peynir aldık. Yani aslında tabii çok daha fazla alınabilirdi. Ama biz e, tasarruflu gidelim dedik. Ne yaptık? E, her peynir çeşidinden bir tane aldık. Bir markanınkini aldık. Onun için de tabii ilk gittiğimiz marka çok kazandı.
Burada iki tane var.
Market çok kazandı. Şok'tan çok fazla çeşit aldık. Ondan sonraki marketlere çok fazla çeşit kal, e, kalmadı. Bir sürüsünü almıştık. Şimdi paketleri boşaltalım. Ondan sonra devam edelim.
Ben, ben açıyorum rengim.
Tamam. Şok o.
Bak, anne aç. Anne. Anne yok açıyorum. Пробую. Нет, я
Eh, bu kadar arkadaşlar. Kaç çeşitti? Saydınız?
Yirmi sekiz.
yirmi sekiz çeşit peynir var arkadaşlar. Yani aynı aldığımız var mı diye bakıyorum, ben göremedim. Ama bir şey var mesela, tel peyniri, örgü peyniri aldık. Ondan sonra bir de bu üçlüyü aldık. Üçlüde de üçünden de var aynısından. Şimdi biz bunların içinde yine her zamanki bizim yaptığımız gibi yapacağız.
Evet.
Ne yapacağız? Birinci, ikinci, üçüncüyü seçeceğiz. Ama markalar değil, peynir çeşitleri yarışacak. Yani en beğendiğimiz peyniri seçmeye çalışacağız. Ee, kim başlayacak önce?
Ben taş kağıt makas.
Elif başlayacak. En, en enteresan sana gelen hangisi Elif? Peynir. O, o mu? Sen küçükken ondan yiyordun epeyce. Ee, bakalım şimdi şunlar bana enteresan geldi. Yani küçük küçük yapmışlar böyle. Pınar değişik gel,
Hasan.
Evet.
geldi bana. Bakalım, bakacağız şimdi ve birinci, ikinci, üçüncüyü seçeceğiz.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas yapıyoruz şimdi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
<laughs>
<laughs>
Taş kağıt kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Heh, Elif kazandı.
Aa, sen. <laughs>
Elif kağıt yaptı, sonunda kazandı. Tamam, hazırlandık arkadaşlar. Şimdi kim başlıyor?
Ben
Elif başlıyor.
Elif birinci.
Bununla mı başlıyor? Sen hangisiyle başlayacaksın Lera Hanım? Bence aynı anda başlayabilirsiniz bence. Çünkü sen bir tane deneyeceksin, o bir tane deneyecek.
Ben bu.
Aynısını denemeyin.
Evet.
Aynı anda başlayabilirsiniz. Sen hangisini açtın? Bakayım bakayım kim ne yazıyor orada? Ay, adına bir bakacağım ya. Şu parmağı elini bir alsana. Çörek otlu yarım yağlı eritme peynirmiş. Arkadaşlar o eritme peynirmiş. Bakacağız bakalım şimdi nasıl bir şeymiş. Eritme peynir. Ben yemedim daha önce eritme peynir. Nereden aldık onu? Bim'den. Ana. Bakar mısınız bunun rengi kırmızıya?
Hayır.
Bir tane daha mı kabuk var?
Evet.
Aa. Aa, bir kabuk daha var.
Evet.
çok değişik.
Hmm, çok değişik gerçekten Elif.
Bu lor.
Lor?
Evet.
Olur mu canım? Lor peynir.
Olur.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ben de deneyebilir miyim?
Buyurun.
Buyurun. Hiç çekinmeyin diyorsun ha. Yani evet.
İkinci.
Lor? <laughs>
<laughs> Lor değil ama yani biraz yağlı bir lor diyebiliriz.
Evet.
Biraz yağı fazla bir lor.
İkinci.
Bilmiyorum ikinci.
İkinci. Ama kötü değil bence.
Bir bu.
Ben yani tadını beğendim.
Bir bu ikinci.
Bu ikinci?
Güzel değil mi? Beğenmedin mi Elif?
Hı.
İkinci. Klasik.
Standart, klasik.
İkinci. Yapıyorum.
Hı, güzel.
Aa, bir saniye.
Yabancı marka.
Harbiden yabancı marka. Bak şimdi çok kızdım ha var ya. Bugün o kadar uğraştım yabancı marka almamak için. Nereden aldık biz bunu?
Bim.
Bim'den mi aldık?
Evet.
Allah cezanızı vermesin sizin ya. Ne diyeyim ben ya?
Ne?
Bim, bim.
Yani hayret bu olay ya. Ben çok kızıyorum arkadaşım ya. Çok kızıyorum ya. Yani hele bir de BİM satınca daha çok kızıyorum. Bin bir çeşit marka var
Şimdi
Ben de deneyeceğim.
Türkiye'de.
bu.
Gidip bunu satıyorlar arkadaşlar ya.
Tamam.
Ben kızıyorum ya ben.
Sen.
Kızıyorum arkadaşlar.
Oho.
Al.
Evet, biraz sakinleştim arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Geçti BİM'e kızgınlığım.
İkinci.
Heh, şimdi orada üç çeşit peynir var orada. üç tane, evet.
Üç.
Onlardan bir tanesi örgü. Bir tanesi dil peyniri. Bir tanesi de hellim miydi? Neydi o?
Üçüncü.
Tel. Tel. Bu ne Elif?
Bir ben deneyeceğim.
Tam olgunlaştırılmış tam yağlı inek.
Dört.
Bu olgunlaştırılmış ismi de yeni arkadaşlar. Daha önce ben böyle bir şey duymuyordum. Bunda yeni yeni şimdi tüm markalarım var.
Aa, bak bu çok güzel.
Hayır.
Ben beğendim, çok beğendim.
Çok toz var.
Tuzu biraz fazla, evet doğru söylüyorsun ama tuzu alınabilir. Ben tadını çok beğendim.
Üç.
Yine de Elif'i kırmayacağım.
Bu güzel.
üçe koyacağım.
Birinci.
Hangisi <laughs> birinci? Üçü de mi birinci?
Hepsi aynı.
Denedin mi üçünde? Aynı değil. Olur mu aynı?
Aynı.
Tel peyniri. Bir tanesi tel tel. Bir tanesi örgü. Bir tanesi de dil şeklinde.
Aynı.
Aynı mı?
Evet.
Kaça? Üçe mi?
Bir.
Kaliteli değil mi? Güzel. Bire koyduk o zaman.
Ben parmak deniyorum.
Aa, sen parmak deniyorsun. Sen hep zaten değişik peynirleri deniyorsun. Bakayım. Chiso. Kiminmiş bu?
Bizim.
Milkman. Sarayın. Sarayın peyniri.
Bizim.
Tamam. Tam yağlı taze parmak peynir. Klasik peynir arkadaşlar bu. Ama işte böyle çocuklar için çok değişik yapmışlar. Ve de çok güzel olmuş. Tebrik ediyoruz sarayı.
Benim güzel değil.
Mihaliç peyniri. Güzel değil mi?
Benim evet.
Senin için evet ha. Bakalım ben de bir deneyeyim. Yani. Benim ağız, benim ağız tadıma göre de değil arkadaşlar işin doğrusu. Sen söyle.
İkinci.
İkinciye koyuyoruz.
Çekmekten.
Yani aslında
Bu bilmiyorum. Birinci. <laughs>
aslında arkadaşlar burada farklı e, markaların aynı peynirinden de alıp öyle de bir yapabilirdik ama biz dedik değişik türleri deneyelim.
Birinci.
Güzel değil mi bu? Birinci.
Onu.
Çörek otlu tulum peyniri arkadaşlar. Lera bunu çok seviyor.
Ben bunu açıyorum.
Bundan alıyoruz devamlı. Ha, Elif de <laughs> evet bir üçgen peynirlerin her markasınınkini seviyor işin doğrusu. Bunu da arada alıyoruz zaten.
Bizim.
Birinci diyeceğini biliyordum Elif. Hazırlamıştım zaten. Birinciye koyuyordum.
Hı?
Ha ben bunu.
Güzel birinci.
Birinci.
Hı hı. Bu?
Ama bak bir saniye. Burada e, değişik peynirler var. Hangi peynirlerden olduğunu söylüyorlar mı? Bakalım, okuyalım buradan. Okuyalım bir saniye. E, tam yağlı inek peyniri, koyun, keçi ve inek sütlerinden üretilmiştir. İçindekiler inek peyniri üretiminden olgunlaşmış. Eski kaşar peyniri bak.
Hı.
Koyun, keçi ve inek sütlerinden üretilmiştir. Ee, ondan sonra tam yağlı olgunlaştırılmış misket Erzincan tulum peyniri. Bak bu Erzincan tulum peyniriymiş şu. Misket olanlar. Kaşar peyniri var tam yağlı. Eski kaşar var. Yani burada değişik değişik peynirler var. Aslında bunu denemiş olmak için aldık sadece. Ve burada da kocaman yazmışlar kolay açılır diye ama biz açamadık. <laughs> Kolay açılır yazmışlar ama. Sonra bıçakla açtım en sonunda. Şimdi bunları ayrı ayrı denemeniz lazım. Bence birlikte deneyin.
Beraber?
Evet evet beraber deneyin Elif'le.
Hatta ben de deneyeyim. Aa, bak çok değişik peynirler yapmışlar ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Kaşarla şey, kahvaltı tabağı gibi yapmışlar bunu.
Tatlı.
Bu güzel.
Tatlı peynir.
Bu biraz güzel değil. Ben bu işin denemek çiçek.
<laughs> Çiçek peyniri. Al bakalım. Valla ben benim denediğim aslında lezzeti güzel.
Birinci.
Beğendin değil mi Elif?
Hı hı. Bu güzel.
O da güzel. Onlar tulum peyniriymiş. Misket tulum peyniri.
Değişik.
He?
Değişik.
Değişik tadı. Bakabilir miyim ben de? Şurada galiba şurada eski kaşar diye koymuşlar ama çok eski olduğu söylenemez.
Bu ikinci.
Bak sen bunu da seversin. Evet.
Bir tane.
Valla bence hiç fena değil. Peynir tabağı böyle kahvaltı tabağı gibi yapmışlar. Bir tane aldığınız zaman dört beş çeşit farklı peynir alıyorsunuz arkadaşlar. Ve tatları da güzel gerçekten.
Güzel.
Ama şunda galiba biraz e, gıda boyası kullanmışlar. Bu çok iyi bir peynir değil. Kra e, kraskı. Yes, no, boya var içinde galiba biraz. Yok. Baksana bu peynirin üzerine çıkmış boya, nasıl yok?
Yok yok yok.
<laughs> Gördün mü?
Yok.
Vah.
Bence var. Ama güzel. Bence lezzetli. Kaça koyuyoruz bunu?
Ben buradayım.
Birinci.
Birinciye koyuyoruz değil mi?
Hı.
Bu beni saydı.
Hangisini istiyorsun sen? Aa, bunu da arkadaşlar bunu da şeyde bulduk. Tahsildaroğlu'nun bir peyniri. Süt damlası diye geçiyormuş. Carrefour'da bulduk. Ee, otuz otuz bir lira kilosu. Tadını ben de merak ettim işin doğrusu. Böyle hmm.
Ya bana.
Yani siz de tatsız desem anlar mısınız? Tat diye bir şey yok.
Tatlı.
Hayır hayır, hiçbir şey yok. Çok kötü. <laughs> Peynir değil, bir şey değil ya, ben anlayamadım.
Eski.
Hayır.
Eski değil bence, bunun tadı böyle.
Eski eski.
Çok değişik bir şey bu.
Birinci.
Eski.
Birinci.
Çok.
Birinci.
Elifciğim bozu, ya bu, bu ya bozuk ya da biz tadından anlamıyoruz. Yani öyle farklı bir şey olabilir ama ben
Üçüncü.
Eski eski.
ben de hiç beğenmedim, evet.
Ha ben bunu.
Bu birinci.
Aa, bu lokum kıvamında dediği, ben bunu da merak ediyordum ya. Şunu da bir deneyebilir miyim?
Güzel.
Aa, bu gerçekten lezzetliymiş ha.
Çok güzel.
Ben üçüncü.
Evet, gerçekten güzel. Al bakayım sen de dene. Öyle alamazsın. Anne sana çatalla versin.
Çatal.
Tamam. Bir saniye.
Hı hı.
<laughs> Birinci.
Birinci değil mi?
Evet.
İkinci.
Bu aynısı birinci.
Ben bunu.
Tamam. Bu aynısı birinci.
Bu Çerkez peyniri.
Evet. Ama güzel.
Kaşı, kaşara yakın bir tadı var bunun arkadaşlar. Yani kaşarla çok yağlı bir normal beyaz peynir arasında bir şey.
Bu birinci.
Ama güzel tadı gerçekten. Ya bu da bizim aldığımız klasik kaşar, ucuz kaşarlardan bir tanesi.
Evet.
Güzel bir peynir.
Bu ikinci. Ama dikkat et.
Hellim.
<laughs> Evet.
Aa, su olmuş değil mi? Hellim peynirini de ikinciye koydu Lera.
Evet. Bu güzel klasik birinci.
Dil peyniri.
Evet.
Bu, bu çok kaşık.
Dil peyniri klasik bire koyduk.
Kaşık.
Ay kızım al, çatalla da yiyebilirsin. Bak sana çatalla şöyle vereyim biraz. Al. Sen zaten bunun tadını biliyorsun.
Aha.
Bu güzel. Tuz ama güzel.
Tulum, tulum peyniri tuzlu biraz değil mi?
Evet. Ama güzel.
Birinci.
Birinci.
Birinci değil mi?
E bu birinci.
Evet, sen bunu da seviyorsun. Ee, krem peyniri de birinciye koyuyoruz arkadaşlar. Ben zaten koymuştum. Şimdi yeniden size gösterip koyayım oraya birinciyi.
Güzel. Birinci.
Ha, örgü peyniri de birinci. Beğendin. Demin e, o üçlü, üçlüyü de birinciye koymuştuk değil mi?
Ben.
Evet, sen bunları seviyorsun, bu tarz peynirleri. Hop, ka- kamera düşüyordu.
Dikkat et.
Bu ikinci.
Yedin mi onu? Baktın mı tadına?
Hı hı.
Kızım güzeldir bu ya. Niye beğenmedin cheddar? Beğenmedin mi? Arkadaşlar Elif ikinciye koydu. Ne diyeyim? Sen çeçil denedin mi?
Bir güzel birinci.
Çeçil peyniri güzel.
Buraya da deneyeceğim.
Birinci. Biz peyniri seviyoruz arkadaşlar. İşin doğrusu. İçinde beğenmedikleri çok az çıktı farkındaysanız.
Benim ikinci.
Soğan var. Soğan var.
Aa, ben bunu da merak ediyorum ya.
Ben.
Dilim dilim ezine peyniri. Bu nasıl bir peynir? Bunlar değişik paketler hazırlamışlar arkadaşlar.
Tuz var. Çok tuz var.
Bu marka Migros'ta bunu.
Evet. Kaç koyuyorsun?
Hmm. Bu nasıl ikinci olur ya? Çok güzel bir peynir bu.
Ama çok tuz var.
Çok güzel bir peynir ama bu.
Benim ikinci.
Anladım. İkinciye koyalım da bence çok kaliteli bir peynir. Ama yazık oldu işte. Migros'ta bulduk bunu arkadaşlar.
Üçüncü.
Hayır, bu birinci.
Hangisi birinci?
Bu ikinci. Bu birinci.
Aa, bunu
Bu, bu ikinci.
Hayır,
bu eski
Bu
birinci.
kaşar Elif'ciğim, bunu anne denedi.
üçüncü. Ben.
Onun için annenin denediğini yapacağım. Anne bunu seviyor.
Ben.
Eski kaşar anne seviyor.
Bu çok güzel.
Cheddar.
Hmm.
Hı hı.
Bak Elif az önce bunu ikinci yaptı. Bunlar aslında ikisi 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 aynı.
Birinci çok güzel. Daha güzel.
İkisi aynı bunların aslında ama işte Elif onu ikinciye attı.
Daha güzel. Gerçekten birinci.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Aynı.
Aynı tabii, ikisi aynı onların da işte Elif ona ikinci dedi. Elif'in sırası olduğu için biz de ikinciye koyduk. Elif bu ufaklığı denesin.
Güzel birinci.
Ben bu dedim.
Bu ne? Bu klasik kaşar peyniri.
Evet, birinci. Al. Nasıl?
Beğendin mi Elif?
Hı hı.
Beğenmedin mi? O ne peyniri o?
Güzel.
Güzel peynir.
Güzel.
Aslında arkadaşlar Elif de çok seviyor peyniri ama şimdi çok fazla yediğimiz için evet.
Klasik
Çok fazla tattığı için fazla geldi Elif'e. Çok güzel bir peynir aslında bak. Bu da çok güzelmiş. Ben bu markayı sevdim. Güzelmiş bu da. Bakmayın üçe koyuyoruz ama Elif öyle istediği için koyuyoruz.
Benim ikinci.
Aç bunu.
Ezine.
Hı hı.
Yazık oldu buna da. Lera iki tane peynire yazık etti arkadaşlar. Nasıl? O ne? Keçi peyniri bak o.
Güzel.
Üçüncü.
Sütlaç birinci. <laughs> Güzel.
Birinci değil mi sana göre?
Ama Elifçik.
Bu benim sıra.
Tamam, üçüncüye koyalım.
Tamam.
Ya bu benim sıra.
Bu senin sıra. Ama klasik.
Ben hata yaptım, bu birinci.
<laughs> Dur şimdi söylersin dur. Arkadaşlar son halimiz budur. Bakar mısınız işte biz böyle e, yaptığımız zaman bazı çok sevdiğimiz şeyler hep birincide yoğunlaşıyor. Bakın şurada hep birinciye gitti. Peynirler en çok sayıda birde var. Heh, bir Elif de tutturdu, bunu ikinciye koymuştu.
Ben hata yaptım.
Şimdi bunu birinciye koyacakmışız. Bunu beğenmiş. Ama ben bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Çünkü Türk malı değil. Bunu ben üçüncüye koyuyorum.
Ha ben birinciye.
Peynir, peynir deyince e, Türkiye'de Türk peyniri olacak arkadaşlar. Türk peyniri yiyin. Hiç başka yabancı markalara özenmeyin, istemeyin yabancı marka. Anladın? Türk peyniri. Yabancı markaları e, hiç gerek yok. Türkiye'de o kadar çok çeşitimiz var ki, o kadar çok markamız var, o kadar çok ürünümüz var. Onun için onlardan tüketelim. E, benim de tam istediğim gibi oldu ama benim burada aslında bazı yazık olan peynirler var. Mesela ben şu ezinelerin ikisini de çok sevdim. Ama Lera bunları ikinciye koydu. Yani aslında şu eritme peyniri de çok kötü değil. Ee, yani o da değişik peynir. Lora benziyor ama değişik peynir. Bu cheddar aslında çok güzel. Elif bunu ikinciye koydu. Ona da yazık oldu.
İ bu ben sildim.
Buradaki keçi peynirini de ben severim ama ve şu e, tombik peyniri o da o da çok güzeldi. Dilim peyniri bu da güzeldi. Bak bunların hepsi aslında güzel peynirlerdi.
İ, bu ben sildim.
Çok güzeldi. Onlar e, gitti. Üçüncüye yazık oldu.
İ bu, i bu ben sildim.
Şimdi heh, heh.
İ bu ben sildim.
Şimdi peki burada birinciye giden peynirleri görüyorsunuz arkadaşlar.
İ bu sildim.
Hepsi, biz peyniri çok seviyoruz. Yani uzun lafın kısası ve peynir çok faydalı. Ee, bir besin değil mi? Bol bol peynir, yoğurt, ayran, kefir içmemiz, tüketmemiz, yememiz lazım değil mi?
Ben ay ben ayağım çok.
Evet, Elif ayranı çok seviyor arkadaşlar. Belki gün, bazı günler günde bir litre bile ayran tükettiği oluyordur. Çok fazla içiyor, çok fazla seviyor. Ee, siz de çok fazla için. Şimdi ee, en çok sevdiğiniz hangisi peki bunların içinde?
Bu.
Ha, Lera'nınki çok net o.
Karar.
Aa, ben bu, bu, bu.
Ha, bunu da sevdin değil mi sen?
Hayır, ben bu ikisini.
Vallahi ben de ben de size şöyle söyleyeyim.
Ben bu şimdi, bu şimdi.
Ben bunu hiç saymıyorum. Bence ben bunu yok hesabına alıyorum. Ben onu hiç onu yok hesabına alıyorum ben.
Ben sayıyorum.
Hiç güzel de değil. Ee, ben de en çok arkadaşlar şunu sevdim. Şu markanın şu peynirlerini sevdim gerçekten. Ve şu iki tane e, ezineyi çok seviyorum ben. Bir tane daha vardı benim ya, çok beğendim. Hangisiydi o? Bir tanesini daha çok sevmiştim. He? Yok o değil. O değil, o değil, o değil, o değil, o değil. Vallahi şimdi çıkartamadım ama şu e, üçü, üçü de benim çok beğendiğim peynirler oldu. Ama güzel bir challenge yaptık değil mi?
Evet.
Eğlendik hem de hem de sevdiğimiz şeylerden yedik.
Ben Elif.
Eğlendik. Aa, sen Elif, sen geyik değil misin? Sen Elif misin?
Evet.
Evet. Aa, biz de biz de seni geyik sanıyorduk ya. Geyik diyorduk. Geyikler ne kadar çok severmiş diyorduk peynir.
Abu anne.
Aa, o da Lera'ymış. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Ne düştü?
Benim.
Bir şey olmaz.
Benim birinci.
Senin birinci mi düştü? Oo, çok kötü. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bir öpücük gönder arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.